Orta Çağ çoğu zaman karanlıkla, kasvetle ve suskun kilise duvarlarıyla anılır. Ama tarih hiçbir dönemi tek renkle anlatmaz. O taş duvarların ardında büyük düşünceler filizlenir. Sorular çoğalır, cevaplar yeni yollar açar. İşte Thomas Aquinas bu çağın ortasında yükselen ışıklardan biriydi. O yalnızca bir rahip ya da bir akademisyen değildi. Aquinas, inançla akıl arasına kurduğu köprüyle kendi çağını aştı. Döneminde pek çok kişi için inançla düşünce iki ayrı dünya gibiydi. Biri kalbin alanı, diğeri ise aklın soğuk dili. Ama Aquinas bu ikisinin birbirinden koparılamayacağını gösterdi. Ona göre akıl, Tanrı'ya giden yolda bir düşman değil, sadık bir yol arkadaşıydı. Bugün onun adını andığımızda sadece bir din adamını değil, aynı zamanda inanç ve düşünceyi beraber inceleyen bir insanı hatırlıyoruz. Ve belki de asıl önemlisi, Aquinas bize hala şu cesur soruyu hatırlatıyor. İnançla akıl gerçekten ayrı mı? Yoksa aynı gerçeğe giden iki farklı yol mu? Ama bu soruyu anlayabilmek için önce onun dünyasına dönmemiz gerekiyor. Çünkü Thomas Aquinas'ı anlamak yalnızca fikirlerini değil, yaşadığı çağı da anlamak demektir. Thomas Aquinas 1225 yılında İtalya'nın Roccasecca kasabasında dünyaya geldi. Doğduğu dönem ve coğrafya, Orta Çağ'ın hem karanlık hem de aydınlık yönlerini içinde barındırıyordu. Bir yanda feodal düzenin katı otoritesi, diğer yanda ise manastırlarda kitaplarla inşa edilen yeni bir Hristiyanlık anlayışı vardı. Aquinas soylu bir ailenin çocuğuydu. Ailesi onun manastırda değil, dış dünyada sağlam bir konum edinmesini istiyordu. Ancak genç Thomas farklı bir yol seçti. Henüz genç yaşında Dominiken tarikatına katıldı. Bu karar ailesi tarafından hoş karşılanmadı. Rivayete göre ailesi onu bu yoldan döndürmek için eve kapattı. Ama bu durum Aquinas'ın kararlılığını kırmadı. O, şöhretin değil, düşüncenin ve inancın izini sürmeyi seçti. Genç Thomas, Paris ve Köln'de dönemin en parlak üniversite hocalarından ders aldı. Albertus Magnus'un öğrencisi oldu. Albertus, Aristoteles'in yeni yeni Avrupa'ya ulaşan eserlerini tanıtan kişiydi.
Aquinas, hocasının izinden giderek Aristoteles'i Hristiyan perspektifiyle incelemeye başladı. Bu sadece entelektüel bir merak değildi. Bütün Batı felsefesine etki edecek büyük bir yolculuktu. Aquinas'ın sessiz ve derin kişiliği dikkat çekiyordu. Arkadaşları ona sessiz öküz lakabını takmıştı. Fakat hocası Albertus bu lakaba cevap verirken şöyle demişti: "Onun böğürtüsü bir gün tüm dünyayı dolduracak." Ve gerçekten de öyle oldu. Onun sesi yalnızca çağdaşlarına değil, yüzyıllar boyunca inanç ve akıl arasındaki ilişkiyi anlamak isteyen herkese ulaştı. İşte bu noktada Aquinas'ın hayatı artık sadece kişisel bir serüven olmaktan çıkıyor ve felsefenin en temel meselelerinden birine dokunuyordu. İnanç ile akıl arasındaki bağ. Aquinas için hayat sadece manastıra gitmek ya da felsefe kitapları arasında kaybolmak değildi. Onun asıl derdi yüzyıllardır ayrı gibi görünen iki büyük alanı buluşturmaktı. İnanç ve akıl. Orta Çağ Avrupa'sında birçok kişi bu ikisini karşıt kutuplar gibi görüyordu. İnanç kalbin diliydi. Akıl ise felsefenin soğuk mantığı. Kimileri aklı, inancı tehdit eden bir unsur olarak görüyordu. Kimileri de inancı aklın önünde engel sayıyordu. Aquinas ise bambaşka bir şey söyledi. İnanç ile akıl aynı gerçeğe giden iki yoldur. Bu söz onun tüm düşüncesinin özeti gibiydi. Ona göre Tanrı aklı da yaratmış ve insana mantıklı düşünebilme yeteneğini bahşetmişti. Dolayısıyla akıl Tanrı inancına aykırı değildi. İnsanı inanca götüren bir yoldu. İnsan düşünerek ve araştırarak evrendeki düzenin tasarlanmış bir sistem olduğunu anlayabilir, kendi yaratılış amacına dair cevaplar bulabilirdi. Bu düşünceyle birlikte Aquinas Aristoteles'in felsefesine yöneldi. Yunan filozofun mantık anlayışından faydalanarak Hristiyanlık inancı üzerine yazılar yazmaya başladı. Aquinas'ın bu yaklaşımı sadece soyut bir tartışma değildi. Arkası boş bir inançla yetinmeyen, hem aklı hem de kalbi tatmin etmek isteyen bir yol arıyordu. İşte bu nedenle sadece Hristiyan düşüncesinin değil, Batı felsefesinin de en büyük eserlerinden biri olarak kabul edilen Summa Theologica isimli çalışmayı kaleme aldı. Bu eser yalnızca döneminin değil, sonraki yüzyılların da en çok tartışılan kitaplarından biri olacaktı. Çünkü Summa yalnızca inanç konularını açıklamıyordu. Aynı zamanda aklın inanca giden yolu nasıl bulabileceğini de gösteriyordu. Aquinas'ın en büyük eseri olan Summa Theologica aslında yarım kalmış bir kitaptır. Ama yarım kalmış hali bile onu Batı felsefesi tarihinin zirvelerine taşımıştır. Aquinas bu eserde her şeyi kapsamayı hedefliyordu. Tanrı'nın varlığı, evrenin düzeni, insanın ahlaki yaşamı, toplumun yapısı. Kitabın içeriği oldukça dikkat çekicidir. Soru cevap tarzında ilerler. Önce bir itiraz ortaya konur, sonra ona karşı argümanlar, en sonunda da Aquinas'ın kendi cevabı gelir. Bu yöntem hem aklın eleştirel etkinliğini hem de inancın derinliğini aynı anda işler.
Eserin en bilinen bölümlerinden biri beş yol ya da beş kanıt olarak anılır. Aquinas burada Tanrı'nın varlığına olan inancı akıl yoluyla temellendirmiştir. Bunu yaparken de Aristoteles'in mantıksal analiz metoduna benzer bir yol izlemiştir. Bilinmeyen şeyler üzerinden değil, doğrudan insanların gözlemleyebilecekleri evren düzeni üzerinden Tanrı'nın varlığını açıklamıştır. Yani bilmediği şeyler için ben bunu bilmiyorum, demek ki Tanrı bunu böyle yaptı dememiştir. Onun yerine evrende gördüğümüz sistemli düzenin bir tasarımcısı ve yaratıcısı olmalı görüşüyle hareket ederek analitik ve mantık tabanlı bir yaklaşım benimsemiştir. Mantıksal temellere dayanan bu yollardan birincisi hareket yoludur. Thomas burada her şeyi ilk defa harekete geçirenin ve sürekli hareket halinde kalmasını sağlayanın Tanrı olduğunu ileri sürmüştür. Mesela bir elmayı alıp duvara fırlattınız. Duvara çarpıp yere düştü. Elmanın ilerleyişi, duvara çarpınca sekmesi ve sonra yere düşmesi. Bunların hepsi bir kısmı Thomas zamanında incelenmekte olan, bir kısmı da o zamanlar henüz bilinmeyen fizik kurallarına bağlıdır. Aslında onun bu düşüncesini öne sürmek için bütün fizik kurallarını bilmesine gerek yoktu. Çünkü bir şeyin sebebini fizik kurallarıyla açıklamak, Thomas'a göre çok uzun bir incelemenin sadece ilk adımıydı. Fizik kuralları neden vardı? Neden sürekli çok düzenli bir şekilde işliyorlardı? Thomas'a göre mantıken bu sorulara cevap bulmak mümkündü. Bunu yaparken de yine Aristoteles mantığını kullandı. Bu mantık yöntemi kavramlar arasında kıyas yoluyla bütüncül bir çıkarıma ulaşılmasını hedefliyordu. Antik çağlardan beri insanların matematiksel hesaplarla doğayı inceleyebilmelerinin sebebi Tanrı'nın evrendeki düzeni kurmuş ve sürekli olarak devam ettiriyor olmasıydı. En basit sistemler bile bir tasarıma ihtiyaç duyarken evrendeki fizik kurallarının birbirleriyle uyumlu bir şekilde ve sürekli olarak işlev göstermeleri bir tasarımcının varlığını mantıken kanıtlıyordu. Yani Thomas'a göre insanların bilmedikleri şeyler değil, her gün gözlemledikleri, kendi yaşantılarında gördükleri olaylar onlara Tanrı'nın kurduğu düzeni gösterebilirdi. Thomas'ın öne sürdüğü ikinci yolda birinciyle yakından bağlantılı olan sebepler yoludur. Buna göre her şeyin arkasında bir sebep vardır. Hiçbir sebep kendinden öncekilerle ve sonrakilerle arasındaki muhteşem uyumu yönetebilecek durumda değildir. Mesela insan bedenini meydana getiren pek çok hücre vardır. Bunların hepsi farklı bir görev görerek bedenin bir bütün olarak işlev göstermesini sağlar. Ancak hiçbiri tek başına bu bütün bedeni tasarlayabilecek veya idare edebilecek zekaya ve akla sahip değildir. İşte Thomas'a göre insan bedeni ve benzeri daha pek çok sistem tasarlanıp kurulmuş olan bir düzen ile varlığını sürdürmekteydi. Bütünü meydana getiren pek çok küçük parça vardı. Ancak bu parçaların hiçbiri tek başına bütünü tasarlayabilecek, inşa edebilecek ve idare edebilecek zeka ve bilince sahip değildi. Bu ise tasarlanmış bir sebepler düzenini gerektiriyordu.
Üçüncü yol ise zorunlu varlık yoluydu. Thomas herhangi bir şeyin var olabileceğini, ancak her şeyin var olmak için bir yaratıcıya ihtiyaç duyduğundan bahsediyordu. Çünkü ona göre hiçbir şey kendi varlığını kendi kendine başlatamaz veya tam anlamıyla yönetemezdi. Eğer böyle olsaydı insan bir anda kendini var veya yok edebilirdi veya yüzlerce sene çürümeden yaşamak isteyen biri fizik kurallarını yönetip kendi sonunun önüne geçebilirdi. Bu aslında bütün varlıkların fizik kuralları çerçevesinde davranışlarının ve yetilerinin kısıtlandığı anlamına geliyordu. Fizik kuralları çok sistemli bir şekilde işliyordu. Bütün sistemlerin kurulmaya ihtiyacı vardı. Evrende de kurulmuş, gözlemlenebilir bir sistem vardı. Demek ki bu sistemi yaratan ve sistemin üstünde onu yöneten bir yaratıcı da vardı. Diğerlerine göre biraz daha az detaylı olan dördüncü yol, dereceler yoluydu. Thomas burada evrende farklı derecelerde güzellikler olduğundan ancak bütün bu güzelliklerin bir yaratıcı tarafından düzenleniyor olması gerektiğinden bahsediyordu. Evrendeki güzellik ve kötü gözüken şeylerin bile aslında bütüncül bir döngüye katkıda bulunuyor olması, evreni tasarlayan, yaratan ve yöneten bir yaratıcının varlığına dair insana fikir vermekteydi. Beşinci ve son yol ise amaç yoluydu. Thomas burada evrende gözlemlenen düzenin ve amaç duygusunun bir yaratıcıya işaret ettiğini söylüyordu. Bu aslında 20. yüzyılın başlarında faaliyet gösteren ünlü psikolog Carl Gustav Jung'un da insan bilinci hakkındaki düşüncelerini etkileyen bir görüştü. Bu görüşe göre insanların sahip olduğu amaç duygusu ve bilinç basit sebeplerle açıklanamayacak kadar komplike ve detaylıydı. Bu ise Thomas'ın az önce bahsettiğimiz yollarıyla birlikte düşünülürse insanın bir yaratıcı tarafından bir amaç ve tasarıyla yaratıldığına dair bir işaretti. Aynı zamanda dinlerin de varlığını mantıklı kılan sebeplerden biriydi. Çünkü insanın bir amaç ile tasarlanmış ve yaratılmış olması, bu amacın ona bildirilmiş olmasını da mantıklı hale getiriyordu. Summa Theologica bahsettiğimiz bu beş yoldan ayrı olarak insan hayatının etik temellerini de taşıyordu. Ona göre insanın en yüksek amacı iyiye ulaşmak, yani Tanrı'nın yolunda yürümekti. Bu yolculukta akıl ve vicdan önemli rehberlerdi. Ayrıca doğal hukuk fikri de burada şekilleniyordu. İnsan aklı doğanın düzeninden yola çıkarak evrensel ahlaki ilkeleri kavrayabilirdi. Bu düşünce ilerleyen yüzyıllarda hem kilise hukukunu hem de modern hukuk anlayışını etkileyecekti. Aquinas'ın eserini değerli kılan şey onun sistem kurma yetisidir. O, akıl ile inancın aslında birbirine aykırı olmadığını bir bütünlük içinde göstermiştir. Ve işte bu bütünlük onu sadece Orta Çağ'ın değil, sonraki yüzyılların da en etkili düşünürlerinden biri yapmıştır. Fakat Aquinas'ın hikayesi burada bitmiyor.
Thomas Aquinas 1274 yılında henüz 49 yaşındayken hayata veda etti. Ömrü kısa sayılabilirdi. Ancak bıraktığı miras yüzyılları aşacak kadar büyüktü. Onun düşünceleri hem Batı felsefesinin hem de skolastik geleneğin temel taşlarından biri oldu. Katolik Kilisesi Aquinas'ı yalnızca bir din adamı olarak değil, neredeyse bir rehber olarak benimsedi. Yüzyıllar boyunca kilise öğretilerinde ve üniversite eğitimlerinde onun metinleri okutuldu. Ayrıca Aquinas'ın hukuk anlayışı yalnızca kilise hukukunu değil, modern dünyadaki insan hakları ve adalet tartışmalarını da derinden etkiledi. Dediğimiz gibi ona göre akıl, evrendeki düzeni gözlemleyerek evrensel ilkeleri kavrayabilirdi. Bu fikir yüzyıllar sonra modern anayasaların ve evrensel insan hakları bildirilerinin düşünsel arka planında kendine yer buldu. Bunun yanı sıra etkisi sadece hukukla da sınırlı kalmadı. İnançla aklı bir arada düşünebilme cesareti felsefenin ilerleyen dönemlerinde de yankılandı. Descartes, Leibniz, Hegel gibi düşünürler ondan doğrudan ya da dolaylı olarak etkilendiler. Modern bilimin yükselişi bile Aquinas'ın bıraktığı mirastan tamamen kopmuş değildi. Çünkü o, aklı inançla birlikte işleyen bir araç olarak görmüştü. Bugün Aquinas'ı andığımızda yalnızca bir ortaçağ rahibini değil, inançla aklı birleştiren, sistem kuran, düşünceye cesaret veren bir filozofu hatırlıyoruz. O kendisinden sonra gelecek bütün filozoflara şunu öğretti: İnanç, aklın düşmanı değildir.